Polly, ne yapıyorsun kızım? Polly, iyi misin aşkım? Hı? İyi misin bir tanem? Bana bak bakayım. Yatıyor musun burada? Yatıyor musun kuzum? Çok sıcak, nereye serin bulsa orada yatıyor benim kuzum. <laughs> Deli. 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 Deli deli tepeli. Kulakları küpeli. <laughs> O kadar bakıyorum, o kadar bakıyorum, hala bana saldırmaya çalışıyorsun. Aşk olsun Polly. Aşk olsun kızım. Aşk olsun mu bebeğim? Hı? Ay ay. Aksi. Memnuniyetsiz. Kuyruk. Hani kuyruk? Kuyruk, kuyruk, kuyruk. Kuyruk, kuyruk. Kuyruk, kuyruk yapar benim kızım.